Bir ses geliyor, duyuyor musunuz? Hemen gidip bakalım. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Şu, şu,
Burada bir şey gördüm.
şu, şu, şu.
Bir daha bakayım. Aa, bana doğru geliyor. Aa! <laughs> Sen nesin?
Hadi giyedendi.
Sen kimsin?
Ben değilim.
Kuzey misin?
Evet.
Tamam.
Giyedendi.
Tamam. Tamam, ben gidiyorum şimdi, Hulk olacağım. Sen kal burada. Tamam, şimdi ben ses çıkaracağım. Sen gel, tamam mı? Uuu. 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 Efendim?
Anne. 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 Anne.
Beni buldun. <laughs> Efendim anneciğim.
Anne. Bak. Ne yapmış?
Söyle anneciğim.
Bak.
Hı.
Şöyle. Kocaman. Hemen şöyle. Google. Bak. Ambale. Go. Go.
Öyle mi yapayım?
Ben baba.
Tamam.
Öyle yaptım.
Tamam. Tamam, hadi git sen. Yapıyorum. Vuu. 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 <laughs>
Ben de
Ben Hulk'um. <laughs>
hadi
Ne yapayım?
hadi
Oraya doğru mu geleyim? Ben Hulk'um. Wow. Hızlı koşma. Buraya gel. Buraya o oda olmaz. Gel buraya. Kendi odana saklan. Koş. Huu. Huu.
hadi ben de
Hadi saklan. Huu, geliyorum. <laughs> Burada küçücük bir Hulk var. <laughs> Küçücük bir bebek. Aa, bebek Hulk musun sen? Hmm.
benim annem.
Ben senin annenim, evet. O sadece oyundu. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi gel bakalım içeri. Şimdi seninle bir oyun oynayalım mı?
Evet, duyuyorum.
Benim. Hadi şurada balıkları yakalayalım mı?
Evet.
Peki ben bu balıkları dağıtsam sen yerlerine koyabilir misin?
Hayır.
Bulamıyor musun? Tamam hadi ben balıkları yakalayayım o zaman.
Ben de de aga iğne gaga.
Hayır ben yerine koymayı bilmiyorum. Dur ben önce yakalayayım, boşalsın sonra sen yerine dizersin.
Hayır ya. Bir şey olmaz. Anne mi?
Hadi dök yere.
Ben
Dök. Aferin sana. Dök dök dök. Bravo. Hadi getir şimdi yerine koyalım. Koy yere. Hadi tahtayı yere koy. Tamam.
Kim bakıyor? Sana bakalım.
Hmm, ben bunun yerini bulamadım. Buraya mı? Bulamıyorum Kuzey, bana yardım eder misin?
Bak şöyle şöyle. Bak şöyle. Bak şöyle şöyle. Bak şöyle.
Tebrik ederim. Bunun yeri neresi? Burası mı?
Ya, bak ya.
Bir dene bakalım.
Böyle düş.
Bir dene bakalım.
Bak şöyle. Bak şöyle. Şöyle.
Bravo. O zaman bunun yeri de burası.
Şöyle kal. Al.
Ay ben bilemiyorum ya.
Ben bilmiyormuşum.
Ben bilmiyorum anneciğim ya. Bulamıyorum hiç.
Anne.
Efendim.
Ama ama yine bilemiyormuşum.
Onların yerini de bulamıyorum galiba.
Bak şu şuraya şuraya.
Getir bakalım bir deneyelim. Önce bunu bitirseydik. Bunların yerini merak ediyorum ben.
Ya ya.
Tamam ben bunları yapmaya çalışayım bakayım olacak mı? Olmuyor, yapamıyorum.
Ya bak. Anne. Ay kameramı ayırıyor.
Tamam. Bırak bunları bırakalım. Tamam bırak. Dur yapma anneciğim, alacağım.
Ya anne. Ay. Anne. Anne. Şöyle kal.
Tamam.
Anne ya. Anne içinden kalkan.
Neden?
Bu kadar. Bak.
Tamam hadi diğeriyle oynayalım.
Ha?
Tamam yok içinde hiçbir şey. Tamam bunu da aldım. Otur hadi. Hadi otur.
Şöyle. Şöyle.
Hadi bunları da dökelim içinden, yerlerini bulmaya çalışalım.
Anne bir şey de bir ayağa kalkma.
Hadi bir deneyelim bakalım.
Bir ayağa bakın.
Oraya olmaz. Bir dene bakalım.
İyi olmaz.
Şu hangisi? Kuzey bu hangisi?
Bir.
Bu hangisi ben bilmiyorum burada. Hangisi bu?
Gerçekten mi? Sen nasıl bulabildin onu? O ne anneciğim?
Gel.
Kalp. Ne renkti o kalp?
Bugün.
Kırmızı.
Ya bugün.
O ne? O ne?
Ya bugün yapayım şu.
Bilmiyorum anneciğim niye kırmızı.
Ben yapayım.
Tamam, o attığın neydi? Bu neydi?
Bugün.
Ne renkti yıldız? Sarı yıldız, evet. O ne? Bakayım.
Hı?
Bir bakayım. O ne renk anneciğim?
Hı. Abi.
Mavi. Hadi mavi.
Bak bu kadar.
Evet anneciğim. Bu ne renk?
Hadi kamera kız ben de gideceğim.
Tamam, bu ne renk?
Hadi bu kan kamera kızdan.
Tamam, bir şey soracağım. Bu ne renk? Bunun ne renk olduğunu biliyor musun?
Gideceğiz.
Yeşil. Peki bu ne renk?
Hadi kamera kız.
Tamam, bir tek bu kaldı. Bu ne renk?
Kızgın.
Aferin sana. Ama öyle sen kaçarsan ben onları koyamam ki yerlerine.
Hmm, ama niye geliyor ama?
Geri gel.
Bip, bip. Ama niye geliyor? Ay bu kan ama. Bu kan.
Tamam peki.
Bip, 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 bip. Şeyim. Ha? Şimdi
Kuzey, bir şey söyleyeceğim sana. Sonra sana bir tane Hulk kostümü alalım, olur mu?
Nereden?
Çarşıdan onu giyersin, tamam mı?
Olur mu?
Evet. Arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Biz bugün Kuzey'e bir tane Hulk kostümü alacağız. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Tamam, hadi bay bay yap, görüşürüz de.
Gidiyoruz kamera.
Görüşürüz kamera. Bay bay.